Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Bizim için, Bomada T V ekibi için heyecan verici bir duyuruyla karşınızdayım bu sefer. Kısa bir duyuru olacak. Ee, yarın bir televizyon programına konuk oluyoruz arkadaşlar. A Para kanalında, A Para, e, Digiturk'te, işte D Smart'ta, uydu yayınlarında, e, Kablo T V'de hepsinde var. Bir başlayan program var, yeni bir program. Geçen hafta başladı, belki denk gelmişsinizdir. Oyuncu adında bir program arkadaşlar. E, biz oyunculara yönelik, oyun severlere, oyun dünyasındaki gelişmeleri takip eden kitleye, izleyicilere yönelik bir program. Keyifle izleyeceğinizi düşünüyorum bu arada. Onu da takip etmeyi unutmayın. Her cumartesi günü saat on dört sıfır sıfırda, saat ikide, öğleden sonra saat ikide yayınlanıyor. Pazar günü de saat üçte, yine öğleden sonra saat üçte tekrar yayını oluyor. E, oyuncu programına sevgili Burak Uzun'un sunumuyla, e, biz de konuk olarak ağırlandık. Gittik, çekimimizi yaptık. Ve, e, yarın on üç Şubat'ta A Para kanalında saat ikide, on dört sıfır sıfırda, e, bir saatlik bir program. Bir bölümünde de Bomada T V ekibi, ben Alkım ve, e, sizin yüzünü pek görmediğiniz bizim arka plandaki, e, gücümüz Erdinç'le birlikte üçümüz Bomada T V ekibi olarak Burak Uzun'un oyuncu programının konuğu olduk arkadaşlar. E, bizim için heyecan verici bir, e, deneyimdi. Böyle söyleyebilirim. İlk defa bir televizyon kanalının, e, stüdyosuna gittik ve çekim yapıldı. Kameramanlar, işte ışıkçılar, bilmem neler. E, yani güzel bir an. Canlı yayın değildi ama bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Hem kanalımızı tanıtma fırsatımız oldu, e, hem de, e, işte oyun dünyasındaki gelişmeler hakkında, e, sohbet ettik, muhabbet ettik. Gayet güzel, keyifli bir program olduğunu ben düşünüyorum. E, umuyorum sizler de izlerken keyif alacaksınızdır. Unutmayın, A Para kanalında arkadaşlar. A Para, e, Turkuaz grubun, işte A T V'nin, e, A Spor'un, A Para hepsinin birlikte olduğu Turkuaz grubun bir kanalı. A Para kanalında e, on üç Şubat saat on dört sıfır sıfırda, yani yarın cumartesi günü öğleden sonra saat ikide oyuncu programını kaçırmayın diyorum. E, bizi mutlu edersiniz izlerseniz. Biz de çok heyecanlıyız. Keyifle izliyor olacağız ve heyecanla bekliyoruz. Saat yarın iki olsun da programı izleyelim. Bakalım neler konuşulmuş, nasıl çıkmışız diye biz de bayağı bir merak ediyoruz açıkçası. Ben Alkım ve Erdinç, e, Bomada T V ekibi olarak programa katıldık. Sevgili Burak Uzun'a çok çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığı için. Bizim adımıza çok keyifli bir deneyim oldu. Kendisiyle tanışma fırsatımız oldu. Hem Instagram'dan oyuncu A Para, e, YouTube'ları var zannediyorum. Hem de Twitter'dan A Para kanallarını takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Yarın, e, programı izleyen arkadaşlardan yorumlarını merak ediyoruz arkadaşlar. Lütfen bize, e, videolarımızın altında yorumlarınızı, programla ilgili yorumlarınızı, bizimle ilgili yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere diyelim. Sevgiler, sağlıcakla kalın.